Bağlanması lazım. Gençler geldim. Hemen geldim. Hiç merak etmeyin. Allah Allah. Gençler geldim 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 geldim. Kusura bakmayın. Bir anda bir sorun oldu. Hemen hızlı bir şekilde sizlere yetiştim. Çanta ne zaman? 4K tap sattın mı Nihat? Sen bir 4K tap sat bakayım Nihat. Acil lazımsa dur. Ne yapsak ki lan? Nihat ne yapacaksın çantayı ona göre bir söyle ki ona göre gönderelim çantayı. Acil lazımsa Nihat söyle ne yapacaksın çantayı ki ona göre gönderelim ya. Yok yok gitmedi gitmedi. 24 saat geçerli şeyler. Tapstar 24 saat geçerli gençler. Geri geldim odaya, sıkıntı yok. Kız Medine nasıl düştün ya? Tam sen ben düştüm dedin, yayın gitti Medine. Nasıl olacak o iş? Gençler Tapstar'a devam. Şu an 320 bak 800'lerdeydik düştü. Yayın gitmese daha güzel olacaktı ya. <clears throat> Uhu, hoş geldin abla. Birgül abla. Sizleri burada görmek ne büyük şeref ya. Birgül ablam gelmiş, şöyle bir açayım da şöyle bir el sallayayım. Abla şu an Ghost modundayız, o yüzden böyle kapatıyorum. Hoş geldin, beraber düştük. Aynen Medine. Sen ben düştüm dedin, senin yüzünden ben de düştüm ya. Allah Allah. <clears throat> Gençler bizleri takip etmeyi unutmayın. 4K tap satıyorsunuz. Çantayı kapıyorsunuz. Haydi bakayım 4K çantayı. Aynen 4K tap sat çantayı. 15 dakikalık açtım şöyle tekrardan. Hoş geldiniz geçen. Ariz Aşiro buyur kardeşim. <laughs> Eyvallah eyvallah abi. Abi ne olur az sürprizim var ya. Maalesef kardeşim biz sürprizlere gelemiyoruz. Ben sana şöyle bir 7 günlük ban atayım. Sen devam et. Yani yapacak bir şey yok. Şöyle bir dakika kim kalmış? İyi, şuralar kalmış. Ben şimdi şuradan şu şeyi şu tarafa bir alayım. Gençler şöyle. Siz sakin olun. Siz bir bozulmayın. Siz orada bir oturun. Gel buraya gel buraya. Lan geç. Üçüncü ekrana geçmiyor bak. Hah gel. Açıl. Tamam.
Abi Discord çekme şansın var mı bizi? Aynen. Tab TPS 3 şey yok. Hüseyin şeyden sonra. Yayından sonra bu odadan sonra kapatacağım zaten. Kız bir günlere gittin. Bir selam verdin kayboldun. Hayırsız. Hiç yayınlara gelmiyorsun. Ben de küstüm, ben de gelmiyorum yayınlarına. Bunu şöyle alalım. Nono Life. Gençler hemen hızlı bir şekilde tekrar yayınımıza geldik. 3000 kişi olmak üzereyiz. Vay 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 güzel. Abi yayından sonra Valorant oynayacağım. Merhaba oynayalım. Yayından sonra işim var, çıkacağım Kıvanç. Kız nasıl düştün Medine? Beni de düşürdü ya. Allah'ım ya. Ya abi bu nasıl arkadaş şey? Bu nasıl kardeş ya? Yok abi kandırıyorlar beni ya. Ne güzel müzik dinliyorduk ya. Müziğimiz de gitti ya. Gençler son oda kapatacağız zaten. Evet buradan geldim geldim abi. Abi bundan sonra yayını kapatacağım. Aynen İSK kapatacağım. Like like like. Gençler like'lara devam ya. Bura gitti. Bura gitti maalesef. Bura gitti ya. Ne güzel ne güzel güzel bir yayında olmuştu ha. 500-600'lerdeydik. Maalesef maalesef. Zaten zor babacan. 20K tap satmak çok zor. En aşağı benim 3 saat yayın yapmam lazım. Abi şarjımı takayım derken kapaklandım yere. Yere bir şey oldu mu? Yer kırılmadı değil mi Medine? <laughs> Ay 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 ay. Ray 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 ray. Babacan senin atman için çok lazım. Oyun yolcusu maalesef kardeşim bu kadar yapamayız. Ariz Aşirov maalesef kardeşim Tapsa'da UC'ye vermiyoruz. Destek olmak isteyen arkadaşlar bizler ücretsiz bir şekilde zaten destek olabiliyorlar. Şu an Safa var 4 kile. Pikaron var. Bu bizim eski yani oyuncu geliyordu. Devamlı bizleri takip ediyordu ama bir ara kayboldu. Şimdi geri geldi. Roj Heval var. Bir de Madzi diye biri var. <clears throat> Abi ya. Yok kesin çatlamıştır, kırılmıştır oraya ben söyleyeyim. Sen düştün oraya. Sen düştüysen kesin bir şey vardır orada ben sana söyleyeyim. Hüseyin çekeceğim sizi. Yayın bitsin kardeşim. Tam bir 3000 kişi olamadık. 14 kişi eksik kaldı. Size yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Hadi bakayım inşallah babacan. Gençler odaya giren arkadaşlar bizlere destek için yapabilir küçücük bir kızım. <laughs> Böyle bir şans şeylere baksak ya. Ne durumda? Yok yok kandırma bizi. Şey Medine. Sağa sola kırıyorsun sonra yok ben küçücük kızım. He gel küçül cebimize gir Allah. Gelmişsin 43 yaşına. Abi ben küçücüğüm. Ya ne güzel dinliyorduk ya. Neyse şu Pablo'yu bir daha açak ya.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama
Grubun içinde farklı insanlar var.
yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Şego,
Çeko, Enskin, Pablo, Pablo. Hoş geldin Gökhan. La Gökhan Nono Live'ın varmış. Ne geziyorsun YouTube'da ya? Gel şuraya bize tap tatsana Gökhan ya. Arkadaşlar YouTube BenYED takip etmeyi unutmayın demiş Medine kardeşiniz. Aynen bizleri takip etmeyi unutmayın. Abi sırf sargı ya. Aynen Safa güzel oynuyor ve Picaron da güzel oynuyor. Safa da güzel oynar, Picaron da güzel oynar gençler. Bak 5-6 kildeler zaten. Gençler haydi bakalım. Ray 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 unutmayın. Gökhan tap sat bakayım bize Gökhan. Gel bak YouTube'daydın şimdi buraya geldin. Bize bir tap sat. Pablo Pablo. Aha. Picaron kırdı. Picaron hevalı kırdı. Şeyi kırdı.
Eyvallah, Picaron kazandı. Gençler Tapstar'a devam ki. Pablo. Pablo. Diyoruz ve ekranımızı açıyoruz. Gençler gördüğünüz gibi Picaron kazandı.
Ama böyle bir topluluk işte 5 kişiyiz ama içinde farklı insanlar var.
Hey pingini. <laughs> Picaron.
Yükseldi.
Kardeşim eline koluna sağlık.
Şaka.
Pablo. Pablo. Hayır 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 hayır. Picaron bizleri takip ediyor musun YouTube'dan Picaron? Sen bir YouTube'dan bizlere bir merhaba yaz bakayım. Öyle hemen gelmiş ID'ni yazmışsın oraya ya. Bir YouTube'dan ya canlı yayından bizlere bir merhaba abi de ki biz de sana gönderelim kardeşim. Ama eline koluna sağlık. Gayet güzel oynadın. Beğendik yani oynayışını. Çanta at. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Serhat gel gel. Serhat buyur yavrum. Çantanı gönderdim. Bunu kabul et. Ediyorum abi zaten kazan. Aynen Picaron ismini tanıdık zaten. Boyum 1.58. Kilom 48. Benim adım Cafer. Boyum 1.58. Kilom 48. Dayak yemeyi severim. Der gibi yazmış oraya. Minik bir kızım ben. He he tamam, küçücük bir kızsın sen. Küçücük bir kızsın sen, tamam. Bizi kandırıyor ya, Allah Allah. Merhaba abi, Picaron 30 FPS. Tamam, hoş geldin. Picaron. Gençler Picaron'un da UC'sini gönderiyoruz. Görüşmek üzere diyoruz. Picaron UC'n geldi mi? Picaron. Picaron UC'n geldi mi kardeşim? Gönderdik şimdi. Yazdım abi son video like attım. Eyvallah, teşekkürler. Kıvanç 1.55 boy 55 kilo demiş. Bak bak Kıvanç'a bak bak. Abi o da kuracak mı bir daha? Yok maalesef, iyi yayınlar. Teşekkürler. Yok bu son odaydı. O da önemli değil kardeşim. İyi günlerde kullan tabii ki. Yeni gelen hayranlara bakıyoruz. Gençler <clears throat> 3000 kişi olmamıza son 4 kişi. Ne diyorsunuz? Gelir mi? Son 4. Ray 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 ray.
300 taps Pikachu'dan, 300 taps İmran'dan gelmiş. Teşekkürler gençler. Gençler şu bir 5 dakika daha geçsin. Ne diyorsunuz? Sohbet edelim o ara. Müzik dinleyelim. Dediğiniz bir müzik varsa söyleyin açalım. Ama böyle remixli memixli bir şey olursa daha iyi olur. Telif yemeyiz. Son 4 kişi daha gelirse bir çanta atacağım bak gençler yayın kapanmadan. Benden söylemesi. Benden söylemesi. Son 3 kişi bak hatta. Bir kişi daha düştü. Adana merkez. Patlıyor herkes. <laughs> Neko. Lazo Pikachu'dan yani Gökhan'dan 400 taps. Teşekkürler Gökhan. Bakalım ona. Dance Monkey'e. Nasıl bir şeymiş o? Bu mu? Bu mu Medine?
To see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. Ooh, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me.
Haydi bakayım gençler. Tapslara devam ki. Ne yapıyorsunuz? Dersler nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor? Bir anlatın bakalım chat'tekiler. Çok şükür Ömer Başkanım iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Ömer Başkanım ne yapıyorsun? İşe gelmiyorsun mu artık? Bıraktın mı bizi? Gel işe gel gel.
Been dancing my whole life.
Abi başla 3 kişi sonra çanta yaz gelirler. Başlığı değiştiremem şimdi. Başlığı değiştiremem gençler. Erdoğan hangi Erdoğan şu? Bakalım hemen. Aynen gördüm. Teşekkürler gençler beni uyardığınız için. Erdoğan seni bir banlayayım da sen gör. Anladım anladım Erdoğan'ı. Teşekkürler. Pikachu teşekkürler beni uyardığın için. Aynen son iki kişi. Ne oluyor? Hayırdır? <clears throat> Yorucu gidiyor. Kız ne yapıyorsun sabah akşam evdesin, yorucu gidiyor diyorum bir de ya. Yok abi yok, bu Medine hiçbir şey beğenmiyor abi. Ray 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 ray. Ne zaman başlayacağız? Başlamayacağız kardeşim, bu son odamızdı. Son odamızı hallettik ve bitti. Şimdi sadece çekilişin bitmesini bekliyoruz 2 dakika. 2 dakika sonra kapatacağız. O yüzden sadece öyle konuşuyoruz, sohbet ediyoruz şimdi.
Bossy, bossy, Godfather, man a OG, man a half humble, man a bossy. Fling a rag a rhythm like it's all free. Bossy, house on the coast G. My money so long it doesn't know me. It's looking at my kids like I'm bossy.
<clears throat> Aynen o da bitti gençler. Nasıl yani değişik biri derken Ayaz anlamadım. Nasıl değişik biri olabilir? Boise. Boise. Kaç kişi? Son bir kişi he mi? Son bir kişi daha gönderin bakalım gençler. 3000 kişi olduğumuzda çanta gelecek. Önemli olan 3000 kişi olmamız. Eyvallah. Çık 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 çık. Bak düşüyor bak, şeyimiz de bitiyor bak. Ve 3000 kişi olmuşuz ya ya. Be vay vay vay. Özkan Bulut'la beraber 3000. Nice 3000'lere gençler. O zaman hazırsanız çantanızı atalım, yayını da kapatalım. Ersin Eliyavoğlu'na çıkmış.
I came to rap, you know, do my thing. Sabi put me on the gram, you know, remix thing. Pull tight white Godfather part two, call me the
Aynen alamadı çoğu kişi. Gençler Hüseyin aldı sadece, bizim Hüseyin.
assassin. Disrespect man, get a slap.
Eyvallah. Gençler bizleri takip etmeyi unutmayın.
Talk about Larry, man, a big DJ, ask Megan and Harry. Oh,
Görüşürüz abi. Gençler görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Görüşürüz Medineciğim. Kardeşim bir şey olursa Discord'dan yazarsanız ben Discord'dayım. <laughs> Geç bunları. Please. Maalesef öyle bir şey yok. Bir aldım. O da iyiymiş. Gençler kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi